dört yaşındaki yeğeninle telefonda konuşursun. Şey der sana, bak üstümdeki elbise ne kadar güzel der. O çünkü görüyordur elbiseyi. O durduğu yerden gördüğü için senin de gördüğünü düşünür. Bencillik gibi bir şey değil egosantrizm. Baktığı perspektiften gördüğünü, herkesin aynı olduğunu düşünmesi. Şimdi aslında ülkeler kendi içlerinde çok uzun zamandır daha egosantriklerdi. Covid meselesinde de öyle değil mi? Yani Mart mesela konuşurken aramızda nasıl konuşuyoruz? Korona Mart'ta başladı diye. Pek Mart'ta başlamadı aslında. Daha öncesinde başlamıştı. Bizim ülkemize sirayet etmesi Mart'ta olması daha öncesinde ölen insanların koronadan ölmediği anlamına gelmiyor. George Floyd meselesinde de bence böyle. Bir grubun sadece o grubun üyesi olduğu için hala gadre uğradığını görmek ve bunu bu kadar hızlı medyaya bağlı olarak görebilmek aslında o egosantrizmi birazcık daha azaltan bir şey getirdi. Bence en kritik meselelerden bir tanesi bu. O yüzden o kadar hızlı da mobilize olunabildi. Ama daha demin söylediğim gibi mobilize olmak çok güzel bir şey. Orada edilen o olumlu noktaya gidebilecek olan enerjiyi olumlu yere, kurumsal değişiklikleri yapmaya aktarmak yerine saldırganlığa aktarmak da bir tercih ve ne yazık ki yine o tarafta aktarıldığı bir yer oldu. Bence kurumsal ırkçılığı ortadan kaldırılmasına ilişkin bir aktarma olmadı. Ama kritik başka bir şey oldu bence. Bunu da devam ettirebilmemiz önemli. Bir davranışın çünkü oturabilmesi için sürekliliği çok önemlidir. Açık ırkçılık meselesini çok daha rahat konuşuyoruz artık. Yani bir bir noktada daha ırkçı olduğuna dair bir söylemde bulunduğunda ve bunu da rasyonelleştirdiğinde, kendine göre belirli bazı zeminlere oturttuğunda buna karşı etraftaki kişilerin daha fazla karşı çıkabildiğini görüyoruz. Şimdi Twenge'in İ Nesli diye bir kitabı var. Türkçe'de çevrildi diye hatırlıyorum. Önce Ben Nesli diye bir kitap yazmıştı. Yani zaman içerisinde neslin daha fazla ben dediği, daha egosantrik bir nesil olduğunu. Ama şimdi var olan yeni nesli ise işte iPhone'dan hareketle İ nesli olarak tanımlıyor. I Generation diye tanımlıyor ve İ neslinde böyle bir özellik tanımlıyor Twenge. Diyor ki ırkçılık meselesinde daha hassaslar, ayrımcılık meselesinde daha hassaslar, daha apolitikler. Buradaki olumlu olan, bizim için kritik olan şey şu: ayrımcılığın gerçekleşen, özellikle etnik kökenli gerçekleşen herhangi bir ayrımcılığı daha siyaset üstü görüyorlar çünkü. O yüzden de apolitik olmalarıyla aslında bu ırkçılık arasında birbirleriyle tezat olan bir durum da söz konusu değil diyor. Ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bu verilen tepkilerin de birazcık bununla bağlantılı olduğunu da düşünüyorum. Yani yeni nesil için George Floyd meselesi çok daha hızlı tepki verdikleri bir durum. Açık ırkçılık ne kadar ortadan kalkarsa ya da açık ayrımcılık, örtük ayrımcılığın da o kadar ortadan kalkma ihtimali var. Yani birinin böyle bir şey söylemesine izin vermeyeceksin yanında. Bu çok net bir şey. Bu da bence daha fazla yapılabiliyor. Yani artık ırkçılığa karşı bir normun gitgide daha fazla oluştuğunu görüyoruz. Ama tabii ki buna daha böyle pesimist bir perspektiften de bakabilirdik. Yani iki bin yirmi yılında hala bin dokuz yüz ellilerde, bin dokuz yüz altmışlarda işte tehcir zamanında Güney Amerika'da yaşanan bir şey tartışıyor muyuz gerçekten diye de bakabilirdik. Ya da bunda bir ilerleme kaydettik diye de bakabilirdik. Ben her ikisinden de bakmanın önemli olduğunu düşünüyorum, her iki taraftan da. Ama bu meselede işte kritik mevzu şuydu. Belki bunu yapmak lazım. İşte Amerika'daki polislerin sahip olduğu ırkçılık düzeyi üzerine konuşmak, buna ilişkin gerçekleştirebilecek psikolojik eğitimleri birazcık göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Öbür türlü çünkü sadece kendi aramızda konuştuk. Verilmesi gereken tepkileri sosyal medyadan verdik. Bu da bizi vicdanen çok rahatlattı. Ama hayatımıza kaldığımız yerden devam ettik demek aslında.
Hı hı. Ayrımcılığa karşı yeni neslin daha tepkisel, hız-, hızlı reaksiyon gösterdiğini, karşı reaksiyon gösterdiğinden bahsettin ya.
Hı hı.
Son işte iki bin yirminin son gollerinden biri de şey, şu bir adam şey yaptı ya, Halk T V'de mi ne, başörtülü hakimler şöyle böyle falan diye bir şey. Aha, Fikri Sağlar. Mesela onunla ilgili ben tepkilere baktım. Yani adamın dediği şeyden ziyade tepkiler ilgimi çekti ve şey, yani o dediğin şeyi ben bu konuda da gördüm mesela. Yani ırkçılığa karşı verilen tepkiler gibi. Tabii ki de Fikri Sağlar'ın zihniyetini paylaşan yine çok fazla insan var ama reaksiyon gösterenler, yani karşıt olanlar çok daha hızlı ve açık reaksiyon gösterebilme şeyine sahipler. Yani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bile hemen şey yaptı, yani karşıt açıklama yaptı. Benim için önemliydi mesela öyle bir reaksiyon gösterilmesi.
Ya bir de bu, hani bu, bu bence çok iyi bir örnek. Ee, bir başkadır konuştuğumuz zaman da konuşmuştuk ya, yani grupların birbirleriyle temas etmesinin bir önemi olduğunu ve artık aslında daha fazla temas ediyor olduklarını. Yani ben Kılıçdaroğlu'nun açıklamasını biraz o noktada değerlendiriyorum. Ya bu çünkü artık siyasetle ilgili bir şey değil yani. Bir hakimenin başörtüsü takarak mahkemeye geliyor olmasının artık bir siyasi propaganda aracı olma ihtimali bence olmamalı Türkiye'de. Ben o gelen tepkilere bağlı olarak da bunun aslında bu şekilde ele alınabilir olduğunu da gördüm. Bence çok iyi bir örnek verdiğin örnek. Yani bu türde bir ayrımcılığın çok işe yaradığını artık düşünmüyorum. Hani üniversitede kendi öğrencilerim açısından da fark ediyorum. Birbirlerinin sahip oldukları bireysel özelliklere, birbirlerinin oraya gelirken getirdikleri ardalanlarına bağlı hassasiyetlerine bence daha fazla saygı duyuyorlar. Hangi şehirlerden olduklarını konuşurlarken daha az önyargılılar, birbirlerinin dini vecibelerini yerine getirip getirmemelerine de çok daha saygılılar. Ben böyle sorunların çok yaşandığını düşünüyorum. Bir, şöyle bir an hatırladım mesela, işte bir öğrencim kapıda böyle bekliyor, cep telefonuyla oynuyor. Daha seküler bir ailenin çocuğu. İşte arkadaşın nerede diyorum. Hocam mescide gitti, namaz kılacak da onu bekliyorum ben de burada diyor. Bence bu çok hoş bir şey yani. Bu benim öğrenciliğimde, yani bu benim için olurdu kendi <laughs> arkadaşlarımla ilişkimde ama hani başkalarıyla çok olacak bir şey değildi. Dolayısıyla hani artık o ayrımcılık meselesinin bence çok seyircisinin kaldığını düşünmüyorum. Gerçi Fikri Sağlar yaptığı açıklamanın üzerine daha sonrasında bir tüy dikme ihtiyacı duyarak ben orada dine karşı bir aşağılamada bulunmadım. Bunun siyasal olarak kullanılmasını makul bulmuyorum deyip Türkiye'nin en eski ve en hani olabilecek dina- <laughs> dinozor ayrımcılığı tırnak içindeki siyasal İslam'ı tekrar canlandırmaya çalışmış olabilir ama ben artık bunun da çok seyircisinin olduğunu sanmıyorum yani. Bir, bir şey söylemiyor çünkü bu. Birlikte yaşıyoruz ve hiçbir şey söylemediğini fark ettik yani. Boşu boşuna çabalanıyor demek bu.
Evet, Son olarak da şeyden bahsedelim. iki bin yirminin yani en ilginç olaylarından biri, en büyük kabul edilen olaylarından biri de Amerikan seçimleriydi. Sayın Trump artık başkan değil. Daha doğrusu seçimi kaybetti. Yeni dönemde başkan olmayacak. Şimdi galiba hala görevi devralmadı Biden ama kendisi çok yüzleşemedi gibi görünüyor. Kaybetmesiyle pek kabullenemedi. Ama yani Türkiye'de mesela şey de ilginçti. Seçime bağımlı olduğumuzu bir kere daha gördük. Seçim gündemini çok çok sevdiğimizi ve günlerce onu takip edebiliyor olduğumuzu, ta Amerika'daki seçim bile takip edebiliyor olduğumuzu görmüş olduk bu yıl. Yani Trump artık yok. En azından bir dört dört yılda bir mi oluyor Amerikan seçimleri? Birkaç yıl olmayacak bir dönem Amerika'da. Sonrasında tekrar gümbür gümbür gelebilir diyorlar ama bilemiyorum. Şimdi beklenenden daha fazla, çok daha fazla oy aldığına dair bir takım analizler yapıldı. Tabii ki de bizim konumuz olmadığı için onlara girmeyeceğim ama Trump'ın bu kadar yüksek oy alabilmesinin sosyologlar tarafından da incelendiğini ve önümüzdeki zamanlarda çok çok bunun araştırılacağını düşünüyorum. Şimdi Sayın Sosyal Psikolog Veysel Karazor'un konuşmasında referans verdiği Friends dizisinin Trump'ın bir public figure olarak insanlar tarafından benimsenmesindeki rolüne dair bir takım söylemler olduğunu duydum ben.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuyu çok ilginç buldum. Bunun hakkında da senin fikirlerini dinleyip programımıza son verelim istersen.
Hı. Veysel'in orada anlattığı, Veysel Karazor'un <laughs> orada anlattığı makale aslında şöyle bir şey söylüyordu. O sanırım bir köşe yazısı üstünden gidiyor ama bizim sosyal psikolojide çok sevdiğimiz, benim çok sevdiğim en azından mere exposure effect dediğimiz aşırı maruz bırakma ya da sadece maruz kalma etkisi diye Türkçe'ye çevirdiğimiz bir kavram var. Bu da şu demek, eğer bir tutum nesnesine ilişkin bireyin tutumu başta nötrse, olumsuz olmaması lazım ama başta nötrse, birey o tutum nesnesine ne kadar maruz kalırsa sadece maruz kalmasına bağlı olarak tutumu nötrden olumluya gidebilir. Yani ben sadece sabahları biriyle karşılaştığım için bir zaman sonra o kişiyi sevebilirim. O kişinin iyi bir insan olduğunu düşünebilirim. Onunla temas etmem gerekmiyor. Nötr olan tutumun sadece maruz kalmaya bağlı olarak olumlu kısmına gitmesi bizim için önemli. Bu aslında medyada görünürlük dediğimiz bir kavram var ya iletişim çalışmalarındaki, işte görünürlüğü çok fazla vurgulama. İşte görünürlüğün önemi bu. Bir şey ne kadar görünür olursa bizim için eğer başta olumsuz değilse tutumumuz daha sonrasında o kadar çok istenir olma ihtimali var. Görünürlüğün istenirliği arttırabildiğini biliyoruz. Şimdi Veysel'in bahsettiği oradaki makalede de şöyle bir şey söylüyor. Friends dizisi dünyanın en çok izlenen dizilerinden biri biliyorsun. Amerika'da da en çok izlenen dizi ve Friends'in izlendiği saatte aslında Friends'in yerine daha sonrasında dizi bittikten sonra Trump'ın konuşmalarının olduğu bir sekans konuyor. Dolayısıyla aslında hali hazırda fazlasıyla izleyicinin televizyonun başına, ekranın başına geçtiği zamanlarda Trump'a maruz kalma oranının oldukça yüksek olduğunu söylüyorlar. Bu şekilde sadece maruz kalmanın Trump'ın görünürlüğünü arttırdığını, bu görünürlüğün arttırılmasının da Trump'ın istenilen bir rol modeline dönüştüğüne ilişkin bir vurgu var. Yani aslında Trump'ın söylediklerinin etkilemesi değil de o kişilerin zaten halihazırda televizyonun o anda başında olmasıyla ilgili bir şey bu. Bu önemli olabilir. İşte prime time dediğimiz şey niye prime time mesela? Neden daha diğer zamanlarına göre televizyonun diğer segmentlerine göre daha önemli dediğimizde de aslında bu aşırı maruz kalma etkisini söylemiş oluyoruz. Ama burada kuşkusuz şeyde konuşmak lazım yani işte Trump seçildiğinden beri Amerika'daki psikologlar, sosyologlar tırnak içinde kafayı yemişçesine nasıl olur da Trump seçilir tartışıyorlar. Hani belki bu Türkiye'de de bazı zamanlarda bazı akademisyenlere söylediğimiz bir şeydir. Yani belki de demokrasinin gereğini hazmedip hani çok da analize gitmemek de önemli olabilir. Nasıl oldu da seçildi demek bu kişi seçilmemeliydi demek çünkü. Yani bazen bu türde tercihler gerçekleşiyor olabilir. Trump'ın seçiliyor olmasındaki etkenlerden birinin bu olabileceğini ben de düşünüyorum ama kuşkusuz tek etken değil. Yani orada üstüne analiz yapılabilecek pek çok şey var. Bir dört yıl sonrasında da Trump gümbür gümbür geliyor olabilir mi? Bence evet olabilir.
Evet, o zaman iki bin yirmi birin ilk programının sonuna gelmiş oluyoruz. Bugün iki bin yirmide psikolojimiz bozuldu mu sorusuna cevap aramış olduk aslında ve bozulduğuna <laughs> karar verdik. Her ne kadar ben o kadar da kötü geçmediğini düşünüyor olsam da iki bin yirmi yılının tabii yani korona bana henüz uğramadığı için onun rahatlığıyla da konuşuyorum ama yine de bir şeyler öğrendiğimiz konusunda hemfikir olduk ve iki bin yirmi yılının büyük olaylarından bahsettik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız iki bin yirmi bir yılında da bizi dinlemeye devam edersiniz ve daha çok geri bildirim gönderirsiniz bize. Geri bildirimlerinizde bize önerilerde de bulunabilirsiniz. Özellikle konuşulmasını, irdelenmesini istediğiniz konularda bize tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Eleştirilerinizi de bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Evet Yasemin Hocam, söylemek istediğin bir şey var mı son olarak?
Şeyde hani iki bin yirmi bizi bozdu mu sorusuna evet diye cevap verdik ya, bizi değil daha doğrusu psikolojimizi. Hani bunu ne kadar bozduğuna dair <laughs> şöyle bir örneğim var. Sen normalde psikolojimiz bozuldu mu hocam dedin. Ben hani ona bozulmak demeyelim de şöyle diyelim deyip devam ederdim. Burada da evet dediğime göre gerçekten <laughs> bozulmuş.
Aslında iki bin yirmi bizi bozdu mu daha güzel bir soru hocam.
Evet.
Başta öyle mi atsak?
Lost bozdu öyle böyle <laughs> bozmadısı gibi. Bence hani psikolojimizi de bozdu, bizi de bozdu. İkisine de cevabım birbiriyle tutarlı olacak diye düşünüyorum. iki bin yirmi bir umarım hepimiz için daha iyi geçer. Ben aşıdan mutluyum. Belki bir hafta aşıyla ilgili de konuşmamız gerekiyor olabilir. iki bin yirmi birde daha özgür olabildiğimiz, daha çok birbirimize temas edebildiğimiz, daha güldüğümüz ve güzel anılarla hatırlayabildiğimiz bir yıl olur umarım.
İnşallah. Ben de iki bin yirmi bire bütün olumlu enerji, kainata enerji gönderenler oluyor. Ben de iki bin yirmi bir yılına öyle. <laughs> Evet, Yasemin Hocam tabii bu tarz beyanlar karşısında <laughs> fenalıklar geçiriyor. Enerji göndermek falan deyince. Pekala, iki bin yirmi bir yılınız çok güzel geçsin inşallah hepimizin, hepimizin ve bütün dünyada da dertlerimize en kısa sürede çare bulunmasına vesile olmuş olsun. Haftaya görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.